Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Evet, bugün Şive Challenge'ımızın ilk bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Yanımda Berk var, Ramazan var ve Burcu ablamız var. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk kardeş.
Hani hoş bulduk abla.
Dedi ya.
Hoş buldum dedim ben.
Ha, tamam.
Dedim.
Ha, pardon duymadım. Başlayabilirsin artık. Beyler bugün Ege şivesiyle Denizli, Denizli, Tavas karışık böyle o şiveyle konuşacağım. Oyun oynayacağım. Çok zor denedik gerçekten. Dilim damağım kuruyor böyle gerçek. Bakalım nasıl olacak. İnşallah beğenirsiniz yani. Beyler serimizi beğenirseniz artı bir like atarsınız. Yani yorumlarda belirtin. Eğer bu videoda ilk defa kanalımda izliyorsanız ee, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi başlayalım bakalım. Hadi bakalım. Bir dakika, ha şöyle. Şive Challenge'ımızda ilk
Vay.
Burcu abla adamı niye kandırıyor?
adımımızı aldık. İkinci adımımı <laughs> öyle verdik. Şöyle. Ana Poyraz Karayel vardı ya. Po Poyraz Karayel vardı, unuttuk onu. Bitirem giden bari.
Evet izlemeyi ver bugün de ya.
Geçen hafta da izlemeyemedik ya. Olmuyor.
Bilgisayarda aç, bilgisayardan klan V S'ye geçeceğiz.
Aynen oğlum, gidemezsin bir yere.
Gidiveririm ne? Sizi mi hesap soru vereceğim ya? Allah Allah.
Tabi amına.
Hadi kalan.
Bırakmıyoruz.
Hadi kalan basam da bir adam alıverin gari. Nasıl zıplıyorum gördün mü sen?
Ya kesecektim ya.
Kimi kesiyorsun kardeş?
Ama gülmekten oynayamıyorum.
Belanı versin. <laughs> Evet, bir şunu adı verdik. Allah'ım ya Rabbim ya.
Üzgünüm.
Ben de üzgünüm.
<laughs> Berk abi ne yapıyorsun Berk abi?
Bu, si bu silah bir harika yavrum.
Berk nerede? Şunu öldürmem lazım. Ben de otuz dört günlük var kardeş. Hani hava artistik tasliye veriyorsan söyleyeyim de daslama. Anlatabiliyor muyum kardeş?
Allah'ım ya, o kadar bomba attım.
Sen gelive, gelive. Gelive abine. Abine gelive.
Yo ben yiyorum, dağılın.
Gelive abine.
Ultimate verin lan.
Adamlar yok ya. Adamlar nereye gitti bilmiyorum.
Lan yeter, bombanıza başlayacağım ha.
Hadi bak.
Ay arkacı ya.
Hadi garik ya. Durun beyler.
Bu silah fenaymış lan.
S C beş Sakura mı?
Gerçekten zor beyler. Arada böyle düz konuşacağım. Ama zor harbiden. Şurada Berk efendimizi alıverelim.
Burcu abla arkana bu ultimation atsana ya.
Ne diyorsunuz ya?
Buradayım buradayım.
Hayvan gibi şey edip durula.
Oğlum bu silah Wolf Time. Joygame beni dinliyorsan bu silah bana da yolla. Wolf Time.
Karşıdaki şey.
Beğendim.
Kendi adamımızı biz adama san. Dur la dur la dur la geliyorum.
Ay.
Lan red bombasını oyundan kaldıracaklar var ya, çok hatalı bir bomba.
Bomba atıverek.
Asıl ultimate'i kaldıracaklar ya.
Şuradan bir de bomba atıverek. Şurada üstten basıverek.
Ultimate'den başka şu an kafaya tek atan adam gibi sekmen bir silah yok ki.
Alıverek.
Zaten Mation'lar
H K kullan.
Yok kardeş aynen.
kullanıyor oğlum. Mation'lar, Mation'lar kullanıyor zaten oğlum Ultimate'i.
H K kullan.
Ama o silah olmasan da ne yapacaksın ki oğlum?
Ula ne diksiniz ya?
H K kullan.
La H K kullanırım kullanmasın da oğlum herkes de o silahtan var, onu anlatmaya çalışıyorum.
Ya İşte kaldıracaklar.
Kardeş.
Sürekli kullanım olanları da kaldıracaklar.
Kaldırsınlar sen oynamıyorsun.
Ha, adamlar o kadar para veriyor onu sürekli kullanıp çıkartmak için.
Yani kardeş. Para veriyor alıyor.
Nereye kaldıracak? O oğlum.
Atmanız biraz bence saçma yani kardeş, anlatabiliyor muyum? Oğlum şive kayıyor, gerçekten çok kayıyor. Böyle doğuya doğru gidiyor. <laughs>
Kayacak oğlum, kaymadan olmaz zaten.
Evet arkadaşlar. Şunu alıverdik.
Sen sürekli onu yapamazsın ki. Öyle bir özelliğin yok.
Evet şuradan Berk geliverecek
O
Ne var mı,
şimdi.
şive
değil mi videoya?
o bölgede yaşayanlar nasıl yapıyor?
Geliverecek geliverecek. Öpüverdim kardeş.
Hadi gel beni de öpüyoruz.
Ya bak. <laughs> Öptü seninle.
Tusu batıyor, öpüverdik.
O ben değilim.
Ha, o sen neymişsin?
Ulan nereye gidiverdiniz ya?
Lan bombalarınıza var ya şimdi.
Adam çizi veriyordu bir yerimizi.
Lan Logitech.
Konuşmaktan adam alıvermedik ya.
Kulaklık ver bana.
Ha bombamız tutuverdi. Şey bu gel buraya, gel buraya. Gel buraya kalan. Tusu batıyor, alıverdik.
Lan bom.
Bakalım. Takımın kralı biziz. Taşımaya çalışıvereceğiz gari. Bizim adamla karşı geçiverdi. Adam alamıyoruz. Bombaya gelen var mı? Var mı gı? Kaçıver kaçıver öleceğiz.
Lan ya.
Kaçıver ada. Kaçıver.
Lan Jorakse misin?
Çekiliver ya.
Şey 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 misin? Konuşamadım da.
Canın kaç İbrahim abi?
yetmiş mi neydi kardeşim?
Bombama gitti.
Ha şöyle kalp atıverem sene. Bak şuradan bir bomba atıvereceksin, tamam mı? Tuttu mu tutmadı. Şuradan atıvereceksin. Tuttu mu tutmadı. Viva la vidaya ölüverdik Burcu ablamıza. Yazıklar olsun size kardeşler.
Yazıklar olsun.
Lan yeter ama ha.
Takımın kralı Burcu abla. Oyunun kralı hatta. Yazıklar oluversin size.
Aynen aynen. <laughs> Niye öyle diyorsun be?
Klan V S'de böyle oynamıyor ya.
Ezme beni.
Burcu abla Klan V S'de de oyna böyle.
Yo,
Oh my god.
Yok.
Klan V S'de de oynuyor. Size ne?
Bir yıldız kaydı.
Size hesap mı soruverecek?
Evet.
Siz hesap mı soruyorsunuz ondan?
İbrahim'in gameplay diye belki ünlü olurum falan.
Alıverdik şunu. Şunu alıverdik
Lan bir sataşma sarılı.
Çok iyi.
Burcu ablayı. Geliveren yok mu? Geliveren. Bombayı atıversin hadi. Oturmayalım. Şuradan geliveriyor. Bak bak bak. Burcu abla buradaydı. Kesin pusuyor buralar. Biliyorum ben ha. Ölmüş o ya.
Red bombasını atanın.
Ana. Ana.
Lan Allah'ım ya.
Ölüverdin ya. Ula Tusubat.
Yeter.
Tusubato ne dip ban ya? Kardeşim ne dip ban sen? Kaç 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 kaç. Adam var orada.
Lan red bombası atmayın artık. Gına geldi diyorum ya.
Ay. Bir de ben şuradan atayım.
Ya lanet olsun ya.
Belki. Tempenge. Vuruyordum bir tankını.
Tempe, Tempenge vuramazsınız kardeş. Öyle bir yeteneğiniz yok çünkü. Lan Allah kahretsin öldük.
Çünkü çünkü tempeng. Evet arkadaşlar. Tusubatu'yu söveceğim şimdi ama sövmeyeceğim biliyorsunuz. Burcu ablamız var odada. Sövmek yasak. Kaç la kaç la kaç, kurtar kendini.
Oha duvar vurdu artık.
Tabii ki canım.
Oh my god.
Kaç metreden vurdum? Bir elli var rahat.
Açık olmalı açık.
Geliveren yok.
Ulan trickshot atıyorum sarılı, gel lan buraya.
Tırstınız mı? Gelivermiyorsunuz he?
Opuvedim video açar mısın?
Gelmiyorsunuz gari.
Hilesin. Opuvedim video açar mısın? Hilesin.
Videoda oyna lan.
Peki. Peki kardeş.
Lan oğlum bir ultimate çıkartamadım ya, ne diyeyim ben kendime ya.
Sen beceriksizsin kardeş.
Sım ya. Vallahi yoksulluktan bıktım artık anasını satayım.
Ya.
Burcu abla kesiveriyordun ha.
Kesin kesin. Kesin kesin. on üç canı var.
Gidiyorduk.
Kesin.
Gidiyorduk ha.
Gameplay'inde bir rezil olsun ya.
Kaç canı var?
Rezil olup durum ya.
Öldü. <laughs>
Şöyle.
Ulan bot demir.
Geleceksin mi gelmeyeceksin mi?
Bak beni çizdi ya.
Ha. <laughs> Çiziverdiler. Ramazan'a öpüverdiler. Merhaba kardeşim.
Lan oğlum trickshot atacaktım ya.
Ya orada üçlü dörtlü yapabilirdik ama yapamadık. Artık sesim çıkmamaya başladı. Beyler.
Gırtlağı yoruldu adamın beyler.
Yoruldum ulan, yoruldum.
Git bir su al gel. Git bir su al gel.
Bir su içmem lazım.
Sen ne edip durun ula? Ne edip durun sen? He?
Camping baba akmacalar.
Kral olan adam skoruna bir bakın.
Ula alıvermedim ya. Arkadaydık. Adamı alıvermedik. Alıveremedik. Diyemedik. Edemedik.
Size bir trickshot atmak istiyorum ya.
Bomba var. Şurada bir tane de var. Tusu batıyor, sinir oldum bak. Çok pis sinir oldum. Tusu batıyor. Şu üstlerden gidelim birazcık. Şurada bir adam var. Bomba atıverdim.
Lan Logitech.
Adam var mı? Yok.
Şikayet edeceğim firmayı seni.
Ula düşüverdim ya.
Aha aşağı düştü, gördüm beledi.
Gel buraya gel. Gel buraya sen.
Gel lan buraya.
Sen, aha hepsi geliyor.
Lan yeter yeter. Yoruldum ölmekten ha.
Geliver sen de.
Oha daha canı fazlaymış.
Geliver, geliver, ne oluyor? üç can, yüz üç can kaldı.
Lan şimdi var ya Burcu abla olmasa iyi bir küfrederim de. Red bombanızı var ya. Aha çizdim lan adamı.
Geliver ya, böyle üstüme üstüme geliverirsin. Sonra alıverirsin sen gari. Bu işler böyle adamı şişle.
Ha adam beni öldüreceğim diye aşağı düştü ya.
Oha havada attım.
Ula elimde bomba vardı ya. on sekiz altı can.
Yapacak bir şey.
Bekle geliyorum abla, geldi öldürdü.
Gel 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 öldüm.
Hepinize teşekkür ederiz. Bizi sevindirdiğiniz için. Neden dedim bunu bilmiyorum gerçekten.
Hadi hadi üç saniyede sekiz adam.
Ve
Allah adamı alıvermedik
Alamadım.
kazandık low.
ya.
Dağılın low.
Beyler videomuzu izleyiverdiğiniz için teşekkür ederim. Beni sevindirmek istiyorsanız videomuza like atıp yorum atıp, eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız artı bir like atıp beni sevindirebilirsiniz. İlk defa bu videoyu izliyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Gidiyorum sunuculara.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi bay bay.
Hadi.
Uh, yeah, yeah. Yeah, this the time I think I'll find a way. Find a way. Uh, I told my mama I'll be on the way. Be on the way. Yeah, you probably.